Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Evet değerli kardeşlerim, kıymetli Camia TV izleyicileri, hepinizi Allah'ın rahmetiyle, bereketiyle, ihsanıyla, ikramıyla, mağfiretiyle, selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Rabbim bu sohbetimizin şuurunu cümlemize halk eylesin. Geçmişlerimize de bu mübarek ay yüzü suyu hürmetiyle, rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Bundan mütevellit inşallah duamızla sohbetimize başlamış olalım. İlahi, hamdini sözüme sertaç ettim, zikrini kalbime miraç ettim, kitabını kendime minhaç ettim. Ben yoktum var ettin, varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümü bir karar ettin. İnayetine sığındım, kapına geldim. Hidayetine sığındım, lütfuna geldim. Kulluk edemedim, affına geldim. Şaşırtma beni, doğruyu söylet, neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan ben duyamam. Sen söyletmezsen ben söyleyemem. Sen sevdirmezsen ben sevdiremem. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yar et bize erdirdiklerini. Sevdin Habibini kainata sevdirdin, sevdin de hilati risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri asfiya kıldın, hatemi enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın. Salatü selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram ona, onun alu ashabı etbaına ya Rab. Evet değerli kardeşlerim, bugün inşallah Ashaplar içerisinde, gökteki yıldızlar içerisinde Amr İbnül As hakkında inşallah bugünkü sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Rabbim ilk etapta Kur'an'ı okuyabilen, anlayabilen, sonrasında yaşayabilen ve nesillerimize, evlatlarımıza yaşatan kullarından eylesin inşallah. Bu gökteki yıldızlar timsali bu mübarek insanları, bu mübarek sahabeleri örnek edinip de hayatımızda da hem fiilen hem de en güzel şekilde örnek alan kullarından eylesin. Amr İbnül As, Kureyş kabilesinin Sehm koluna mensuptur. Müslüman olmadan önce Mekke'nin ticari ve siyasi hayatında çok önemli rol oynadığı aşikardır. Çok önemli bir yeri vardır. Habeşistan hükümdarı Necaşi ile çok iyi bir dost idi Amr İbnül As. Mekkeli müşrikler Habeşistan'a göç eden Müslümanların iadesi için de onu Necaşi'ye elçi olarak göndermişti. Cahiliye döneminde. Daha İslam'la müşerref olmadan önce Amr İbnül As. Peki onun İslam'la şereflenişi, Mekke'nin şereflenişi ne zaman gerçekleşti? Mekke'nin fethinden önce oldu. Şöyle ki, Hendek Savaşı'ndan sonra İslamiyet üzerinde düşünmeye başladı Amr İbnül As. Yani Hendek Savaşı'na kadar tam bir düşmandı. İslam düşmanıydı Amr İbnül As. Ailesi, kabilesi hep Müslümanların aleyhinde idi Amr İbnül As'ın. Fakat o eskisi gibi o Hendek gazvesinden sonra, Hendek Savaşı'ndan sonra eskisi gibi Müslümanlara karşı durmuyordu. Müslümanlara karşı durmuyordu. Hatta kendisini kınayanlara ise siz anlamıyorsunuz şeklinde de cevap veriyordu. Bir gün çarşıda gezer iken Halid bin Velid ile karşılaştı. Fikrini ona açtı. Ona anlattı hissiyatını, düşüncelerini. Halid de aynı düşünce içerisinde olduğunu söyledi ve beraber hareket etmeye karar verdiler. Evet değerli kardeşlerim, Birlikte Medine'ye gitme kararına vardılar ve en netice gittiler. Medine'ye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geldiler. Peygamber Efendimiz'e düşmanlık edenlere Peygamberimiz kovmadı. Huzurundan çıkartmadı. Dışlamadı kimseyi. Her daim, her daim kendisine düşman olanlara bile hürmet ile karşılık vermeye karar vermişti Peygamber Efendimiz. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin huzuruna vardıklarında iki cihan güneşi Efendimiz onları görünce çok sevindi. Sevinçten gözleri adeta parıldadı. Ashabına dönerek Mekke size ciğerparelerine attı buyurdu. Evet, Amr İbnül As Halid bin Velid ile Medine'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda düşman iken tam tersini yaptılar. Kelime-i şehadet getirdiler ve İslam ile müşerref oldular. Evet değerli kardeşlerim, Amr İbnül As Fahri Kainat Efendimiz'e önceki yaptıkları günahların affedilip affedilmeyeceğini sordu. Nitekim çok kötülük etmişti Müslümanlara. Zulmün içerisinde o da yer aldı. O da zalimler içerisinde iken pişman oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna kabul edilip kelime-i şehadet getirdikten sonra pişman oldu. Çok pişman idi ve Peygamber Efendimiz'e affedilip affedilmeyeceğini sordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam öncekileri saymaz buyurdu. Değerli kardeşlerim, İnsan oğlu hata yapabilir. Diğer mahlukatlar içerisinde meleklerin sadece Allah'ın emirlerini yerine getirme gibi bir özellik, sadece iyiyi yapabilme özelliği, sadece emrolunanı yapma özelliği insanlarda değil, yok bu. İnsanlarda iyi ile kötüyü ayırt etme özelliği, mekanizması vardır. Allah bizlere bu mekanizmayı yaratmıştır. İyi ile doğruyu ayırt etme aklını bizlere Rabbimiz Zülcelal bizlere bahşetmiştir. Bizler de eğer iyiyi tercih eder isek mahlukat içerisinde en şereflisi, fakat kötüyü tercih ettiğimiz vakit tüm mahlukat içerisinde en kötüsü içerisinde yer alınacağımız aşikardır. Değerli kardeşlerim, İnsan oğlu hata yapabilir. İnsan oğlu hata yapar. Dediğim gibi insan oğlu beşerdir. Ve beşer olması hasebiyle hata yapma mekanizması da olduğu için hata yapabilir. Fakat önemli olan tövbe edip etmemeyiştir. Pişman olup olmamayıştır. Fakat eğer insan pişman olur ise, Allah'tan af ve mağfiret dilenir ise, eğer Allah'a tövbe istiğfarda bulunur ise, yaptıklarından pişman olur ise, o zaman Allah Zülcelal'in izni ve keremiyle o tövbenin kabul olunuşuyla yapmış olduğu o tövbenin öncesinden bir nevi sayılmamış olur. İşte Amr İbnül As misali, yaptıklarından pişman olması hasebiyle, tövbe etmesi hasebiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da sorduğu vakit hatalarından dolayı affedilip affedilmeyeceğini İslam öncekileri saymaz buyurdu Resul-i Ekrem Efendimiz. Evet, Amr İbnül As biat etti. Biat ettikten sonra dehasını, o becerisini, cesaretini her daim İslam'ın hizmetine adadı, verdi. Nitekim Amr İbnül As çok akıllı biriydi. Çok becerikliydi, idareciydi, yöneticiydi, komutandı, hem de kaliteli idi aynı zamanda. Ömrünü hep savaş meydanlarında geçirdi. Fetih üstüne fetihler gerçekleştirdi. Bir gün iki cihan güneşi Efendimiz'e, ya Resulallah, bunca zaman İslam'ın aleyhinde çalıştım. Bundan sonra İslam'a girdiğim belli ola ya Resulallah dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yakında yakında ya Amr diye buyurdu. Evet, kısa bir zaman sonra Amr İbnül As, ey Amr, silahını kuşan, elbiseni giy, hemen yanıma gel diye haber gönderdi Amr İbnül As'a. Huzura geldiğinde Efendimiz ona dedi ki, ey Amr, seni askeri birliğin başında bir yere göndermek isterim. Senin için zenginlik dilerim. Allah sana selamet versin, çok salih mal ile dön dedi, buyurdu. O da ya Resulallah, ya Resulallah, ben mal için değil, cihada katılmak, yanınızda bulunmak için Müslüman oldum ya Resulallah dedi. Evet, bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ey Amr, salih mal, salih kimsede ne güzeldir diye buyurdu. Evet değerli kardeşlerim, bizler bu dünyada tabii ki dünyada rızkımızı elde edebilmek için Allah'ın rızası doğrultusunda hareket ederek elimizden geleni yapacağız. Salih mal elde edebilmek için tabii ki çaba göstereceğiz.
Ama aynı zamanda bütün yaptığımız fiilleri, bütün yaptığımız işlevleri sadece Allah'ın rızası için yaptığımızı da sakın göz ardı etmememiz icap ediyor. Evet değerli kardeşlerim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu babasının, yani Amr İbnül As'ı babasının dayıları olan Beli kabilesi üzerine 300 kişilik bir kuvvetle gönderdi. Zat-ı Selasil denilen yerde konaklayıp dinlendiler. Burada da diğer kabilelerin birlik olup da kendilerine karşı, yani Amr İbnül As'ın komutasında olan ordusuna karşı büyük bir hazır yaptıklarını işitir. Medine'den yardımcı kuvvet ister Amr İbnül As. Efendimiz Ebu Ubeyde İbni Cerrah radıyallahu anh komutasında Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'ımın bulunduğu 200 kişilik bir kuvvet daha sevk etti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat burada almamız gereken mesaj şudur. Peygamber Efendimiz Ebu Ubeyde'ye anlaşmazlığa düşmemelerini, birlikte hareket etmelerini tembih etti Amr İbnül As'a. Evet, birlik ile bir gücün söz konusu olduğuna aslında burada işaret verilmesi icap ediyor. Birlik, beraberlik çok önemli bir husustur. Küçük hatalardan dolayı birliğin, beraberliğin bozulmasına hiçbir şekilde engel olmamamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, 500 kişilik kuvvetle Amr İbnül As Beli kabilesinin yurtlarını bastı. Düşmanlar dağılıp kaçışmaya başladı. Mallarını da alarak selamet ve ganimet içerisinde Medine'ye Amr İbnül As ve komutasında olduğu orduyla beraber Medine'ye döndüler. Değerli kardeşlerim, Zatü's Selasil seriyesinden sonra Amr İbnül As radıyallahu anh kendi kendine dedi ki Resulullah'ın yanında benim yerim daha üstün olmasa herhalde Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın başına kumandan yapmazdı. Beni kumandan yaptı. Hazreti Ebu Bekir'in, Hazreti Ömer'in bulunduğu ortamda, orduda beni komutan yaptı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Herhalde benim yerim daha üstün. Kendi kendine bu sorgu içerisine girdi Amr İbnül As. Bu duyguya kapıldı. Test etme amacıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna varmaya karar verdi ve vardı neticede. Ya Resulallah, halkın sana en sevgilisi kimdir? Peygamberimize soruyor Amr İbnül As.
Halkın sana en sevgilisi kim? Kendi ismini zikretmesini, Peygamber Efendimizin Amr İbnül As demesini bekler iken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Ayşe'dir ya Amr, Ayşe'dir. Peki erkeklerden kimdir diye sorunca Amr İbnül As, Fahri Kainat Efendimiz Ayşe'nin babasıdır dedi. Evet. Ondan sonra kimdir ya Resulallah? Ömer'dir ya Amr buyurdu. Evet değerli kardeş. Amr İbnül As bir kez daha sordu, cevap aldı, sordu, aldı. Fakat istediği cevabı alamadı. Kendi isminin zikredilmesinden endişelendi. Dedi ki acaba dedi son isimler arasına mı ben katılacağım? En iyisi susayım, en iyisi sükut edeyim de en sonda benim ismim zikredilmesin dedi. Evet. Amr İbnül As radıyallahu anh Mekke fethine iştirak etti. Değerli kardeşlerim. Mekke fethine iştirak etti. Huneyn'de bulundu. Suva ve Beni Huzeyl kabilelerinin putlarını da parçaladı. İki Cihan Güneş Efendimiz onu bir mektupla Umman hükümdarına elçi olarak gönderdi. İslam'ı tebliğ neticesinde Umman hükümdarı Müslüman oldu ve Amr İbnül As buna vesile oldu. Umman'a vali tayin edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatına kadar da bu vazifede kaldı Amr İbnül As. Sonra Medine'ye döndü. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a biat merasiminde bir konuşma yaptı. Hazreti Ebu Bekir onu küçük bir birliğin başında Filistin bölgesine gönderdi. Ecnadin ve Yermük savaşlarına katıldı. Hazreti Ömer radıyallahu anh devrinde ise Filistin'i tam hakimiyeti altına aldı Amr İbnül As. Başta da zikrettiğim gibi yöneticilik, idarecilik, akıl çok iyiydi Amr İbnül As'ta. Kudüs'ü fethetmek nasip oldu Amr İbnül As'a. Fakat halk şehri Halife Ömer'e teslim etti. Değerli kardeşlerim, Amr İbnül As Mısır fethinin stratejik açısından zaruri olduğunu, Filistin ve Suriye bölgesinde de mağlup olan o Bizans kumandan ve askerlerinden bir kısmının Mısır'a kaçtıklarını ve her an o taraftan bir tehlike gelebileceğini Hazreti Ömer radıyallahu anh'a anlattı. Mısır'ın fethine halifeyi ikna etti. Mısır'ın fethi için Hazreti Ömer'i fethi için ikna etmiş oldu. 640 tarihinde 4000 kişilik bir kuvvetle sınır kasabası Ferema'yı aldı.
Zübeyir İbni Avvam radıyallahu anh'ın kumandasında 5000 kişilik takviye kuvvetin yardımıyla Ayn-ı Şems'te güçlü Bizans ordusunu imha etti. Daha sonra İskenderiye'yi alarak Mısır'a hakim oldu Amr İbnül As. İşte bu başarılarından dolayı da Mısır Fatihi ünvanı verildi. Mısır'a vali oldu Amr İbnül As. Tabi Mısır'dayken, hükümdar iken idari, iktisadi düzenlemeler yaptı. Fustat şehrini kurdu. Kendi adıyla anılan camiyi inşa etti. Amr İbnül As camisini inşa etti. İlk defa bu camiye de minare yapan Amr İbnül As'tır yaptıran. Firavunların da yaptırdığı o eski kanalı yeniden açtırarak o Nil nehri ile Kızıldeniz'i birbirine bağlamaya vesile oldu. Hicaz'a 20 gemi yükü erzak gönderdi Amr İbnül As. Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında Mısır valiliğinden alınarak Medine'ye getirildi. Şimdi bu Hazreti Ali radıyallahu anh zamanında vuku bulan Sıffin ve Hakem olaylarında halife ile birlikte hareket edemedi Amr İbnül As. Muaviye'nin valisi sıfatıyla da tekrar Mısır'a döndü. Hazreti Ömer radıyallahu anh onun devlet idaresindeki kabiliyetini takdir ederek Amr dünyada kaldıkça hep idareci olmalıdır dedi. Kendisi 40 küsür hadisi şerif rivayet etmiştir. Son hastalığında ziyaretine gelip hatırını soranlara da şöyle derdi Amr İbnül As. Ben İslam'dan önce büyük hatalar işledim. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en sert kişilerden biriydim. Eğer Müslüman olup Resulullah'ın affına mazhar olmasaydım mutlak cehennemliktim. Allah'a hamdolsun ki ona biat edip teslim oldum. İslam eski yaptıklarıma bakmadı. İşte Hazreti Ali radıyallahu anh'a yaptıklarından da nadim olarak Ya Rabbi senin rahmetin olmasa halim nice olur diye sızlanırdı. 658 tarihinde tövbe istiğfar ederek, kelime-i şehadeti söyleyerek ruhunu Amr İbnül As teslim etmiş oldu. Rabbim Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin. Tüm geçmişlerimize de rahmetiyle muamele eylesin. Bizlerin de bu mübarek insanlardan örnekler alarak hayatımızda da fiilen gerçekleştirmeyi Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.